Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi eee Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu hesap soracağım diyor. Tamam, sorsun. Devrimci arkadaşımız. İyi bir devrimci değil ama biz devrimciler arasında devrimci diyoruz. Bana Berkin Elvan'ın o güzel kaşlı, güzel gözlü Berkin Elvan'ın çocuğumun hesabını sorsun bana. Ethem Sarısülük'ün, Sayın hemşerim olan Metin Göktepe, Çipil Köyü'nden, Gürün'ün Çipil Köyü'nden bana bunun hesabını sorsun. Ona boş verin. Ee, Dilek Doğan, gece rüyasında faşistler tarafından katledilen arkadaşımız, yoldaşımız, emekçi kardeşimizin bunun hesabını sorsun. Onu da boş verin. Hatırlıyor musunuz? Ee, Çağlayan Adliyesi'ne, hatta onun ismini verdiler.
Değil mi?
Ne bir şey Kiraz isminde, savcı isminde. Devrimci arkadaşlarımız e, Berkin Elvan'ın davasını sormak için gittiklerinde bellerinde altı otuz beş silah varken, düşünebiliyor musunuz? Adamın altı otuz beş e, silahı var, altı tane mermisi var. Adamın üzerinde on bir tane kurşun çıkıyor. Ve otopsi raporunda otopsi raporunda ne varsa sade <laughs> altı otuz beşlerin mermisini gösteriyor. E adamda altı tane mermi var, on bir tane kurşun çıkıyor. Bunu vuran kim? Bunun hesabını niye sormuyor? Bir de Çağlayan Adliyesi'ne onun adını verdiler. Yani düşünebiliyor musunuz? Bu devlet kendi savcısını öldürüyor. Kendi savcısını öldürüyor ve insanları katil yapıyor.
Sokması büyük acı veren kahverengi örümcek.
O yüzden ee, kimse bana kızmasın.
Dur be.
Kılıçdaroğlu madem ben devrimciyim diyor.
Sokması
Ben diyor vatanseverim diyor. Önce bunun hesabını sorsun.
acı veren kahverengi örümcek.
Hangi devlete neyin hesabını soracak? Bana bir söyler misiniz? Ahmet Davutoğlu'na on tane milletvekili vermiş. Ali Babacan'a bilmem kaç tane milletvekili vermiş. Hele Temel Karamollaoğlu denen adam e, Sivas olaylarının baş kahramanı. otuz iki tane aydınımız öldü. iki Temmuz'da. Onun hesabını versin. Buna bir sürü milletvekili verdi. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Ben her zaman söylüyorum. Ben devrimci komünist olarak kafanızı önüne eğin, düşünün, ona göre önünüzü takip edin. Yine basın açıklaması yapacağım ilerleyen saatlerde. Kusura bakmayın, herkese hayırlı akşamlar diliyorum.